Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Oksijen ile birlikte Stick Fight oynuyoruz. Hoş geldin köfte. Yani Oksijen. Hadi videomuza geçelim. 20'de biter ya. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olursanız çok iyi olur. Hadi başlayalım. Vur. Hadi. Hop hop hop. Hop. Hadi alıyorum ya. Nasıl sen aldın ya? Neyse. 20'de bitiyor dediğim gibi. Silah gelsin bir dur ya. Aha. Ya. Sen kazanacaksın gibi 2-0 başladın ama. Bir şöyle. Yok yok gelmeyeceğim. Ama neden böyle oldu yani? 3-0 yani. Bir sal da alayım. Size klavyeyle mouse sıkıntıları çok geliyorsa kusuruma bakmayın yani. Yapacağım bir şey yok. Çok geliyor bana da yani. Kulaklık olduğundan çok diyemiyorum ama. Hayır. Hayır kaç. Evet aldım ya. Nasıl aldım ben de bilmiyorum. Neyse iyiydi ya. Hemen şu taktiği deneyeceğim. Hadi hadi hadi. Öl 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 öl. Oh, son anda aldım ya. 4-2. Çeviriyorum ya. Hayır ya, helal ya. Neyse. Nasıl alamadım ben de bilmiyorum. Hayır öyle bir şey yok. Kaç kaç kaç. Hop hop. Bir vuramadım yalnız. Ya nasıl ya? Neyse. İyi vurdun ya. Hayır hayır hayır. O silah benim. Hayır. Oy aldım. Silah vs yumruk aldım.
Hayır. Sen yeneceksin ya gerçekten. Hayır ya, hayır ya. Nasıl aldım ya? What? Köfte ne oldu? Bug'a girdi ya. Bir el avans gibi bir şey. Ya ama nasıl sana hiç vuramadım ben? Ya hayır ya. Ne güzel sana vurdum. Hiç sen beni vuramadın. Ama kalkan yedim bir kere. O oldum mu? Nasıl aldım ben de bilmiyorum. Neyse sen alacaksın ya. Zaten 9 şey skorun kaldı neredeyse. O bitireceğim. Hayır ya. O aralardan düşmeseydim belki alacaktım bu arada. Ya buralarda ben alamam ya. Hayır, hayır, hayır ya. Kötü oldu. Çevirir miyim acaba ben buradan? Ben neden köşelerde durdum ya? Köşelerde hep ölüyorum. Belki çekeceğim düşüyordum. Hayır. Hayır. Ya ama ben neden bu oyunu oynayamıyorum ya? 5 kere öldürürsen kazanıyorum. Hayır. Nasıl sen kazandın bu arada? Ben sana ilk vurdum. Ben öldüm. Ya hiç sevmiyorum bu yeri ya. Aha. Ya az son anda geldi yanına gittim ya. Nasıl oluyor? Tamam sen kazandın ya. Muhtemelen sen kazandın. Nasıl sen kazandın yine ya? Nasıl? Bir far hayır ya. Bir kere öldü bak, lütfen öldürme bak lütfen ya.
Neyse ya. İyi oyundu. Fark attım. Vurma. O videoyu bitireyim dur. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Köfte beni ezdi çok iyi, böyle çok iyi bir farkla. 16 farkla galiba. Evet. Videomuz da bu kadardı. Sonuna gelelim. Kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.